Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karaca'nın rengin 6 kişilik kahve fincanı setini birlikte incelemek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, Karaca mağazasından aldım ve aldığımda üstte sadece şu renk vardı. Pembe, hemen şöyle fincanı da göstereyim. Ben sandım ki bu böyle bir setten oluşuyor. Kutusunu açma şansım olup olmadığını sordum. Ne yazık ki kapalı kutu olduğunu söylediler. Numunelik sadece bu ürün ama renkli dediler. Sonra internetten işte satış mağazasından renklerine baktım ve gerçekten çok hoşuma gitti. Rengarenk. Ben bunu hediye için aldım. Çok sevdiğim bir arkadaşıma hediye edeceğim ama kendim için de tercih edebilirim. 400 küsür liraydı Karaca'nın outlet mağazasında. <clears throat> Fiyat olarak da gayet makul. Hani bu fiyata Karaca kalitesini almak çok kolay olmaz normal şartlarda. Hediye olduğu için şuralarını açmayacağım ama renkleri birebir bunlarla uyumlu gelmiş. Bu yönden güzel, güzel paketleme yapılmış. Hemen şöyle size renklerini de göstereyim. Küçük milim muhtemelen 50 ya da 60 milimden oluşan bu set gayet şık bir fincan sunumları için güzel olacağını düşünüyorum. Özellikle ben bu renkli fincanları sunumlar için şöyle düşünüyorum. Mesela işte pembe ve mavi mesela ikili olarak çok şık oluyor. Ya da sarı ve turuncu. Bakın gayet güzel bir ikili oluyor. Böyle ikili ikili sunumlar için de güzel. Altılı olarak da kullanılabilir. Mesela şu mavi tonları üçlü ikili yine çok şık durur. İşte eğer takım tutuyorsa, Fenerbahçe'de ise şu şekilde şık durur. Yani her şekilde bence rengarenk takımlar güzel. Zaten aldığım kişi de yeni evli, ev hediyesi olarak tercih ettim. Eminim beğenecektir. Sizler de tercih edebilirsiniz. Online'da da mevcut mu bilemiyorum. Dediğim gibi ben Karaca Outlet mağazasından aldım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizlerin de bana böyle hediyelik fincan önerisi olursa yorumlarda bana ulaşabilirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.